Kardeşim, ablanın durumu mu nedir? Çok müthiş bir münafıktır o. Allah şerrinden korusun ümmeti Muhammed'i. Komşularını şerrinden korusun. Son nefeste imanı çok büyük tehlikededir. Ebedi cehennemde kalma ihtimali çok yüksektir. Derhal tövbe istiğfar edecek. Tecdidi iman yapacak. Ha? Allah'a yönelecek. Halallık alacak. 30 sene senden konuşmuyor. Sana diyor ki kocanı bırak, bize dön. Bize dön. Bizi sev. Anan tarafını babanın tarafını bıraktın. Kocan nedir? Yarın bir gün nereye alacaksın? Ha? Bak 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 bak. Bak fitneye bak. Sen de ondan konuşmadın ama gittin mi bayramlara? 30 sene nasıl durdun bu kız kardeşinden konuşmadan? Bu kadar kırıldın ondan 30 sene. Çok da uzun sürdü. Gittin de seni red mi etti? Oraları ben bilmem. Oralarda sen günah işlemiş olursun tabii gitmediysen. Tamam mı? Gitmediysen. Şimdi bize sorduğu mesele nedir?
Ya ablam diyor hala diyor milleti bile birbirine kırdırıyor diyor.
Evet.
Ablamla benim aram, benim diyor eşimi sevdiğim için diyor eşimle benim aramı açtı diyor. Yerimi yurdumu barkımı sattım, onun yanından ayrıldım diyor. Ondan uzaklaştım diyor.
O çok iyi ettin.
İyi etti.
Sihiru tesihhu. Gezin, hicret edin. Hicrette hayır var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'de Medine'ye hicret etmedi mi? Daha iyi olmadı mı? İslam oradan parlamadı mı? Sen de hicret ettin, kurtardın. Münafığın şerrinden ha, korundun. Çok iyi yaptın. Allah ona hidayet etsin. Sana da Mevla rahmet etsin, iyi muamele etsin sana. Evet. Başka ne diyeyim? Durumunu anlattım sana. Çok kötü bir münafık sıfatı var o kadının. Ey hanımlar! Bu anlattığı gibi hanımlar varsa içinizde derhal vakit geçirmeyin, tevbe edin. Tevbede fayda var. Böyle nereye gideceksiniz ya? Böyle kadın olur mu?
Hocam, hayır.
Böyle erkek olur mu?
Hocam bir de abla. Hadi bırak yani şeyi.
Mahremi. Bir de abla, bir de mahremiyet var arada.
Mahrem, evet.
Böyle bu, nasıl iş yapıyor? Ne yapıyor bu ya?
Evet.
Allah, aman ya Rabbi. Ne kötü sıfat. Münafık olmuş. Haberi yok. Laf taşımak, laf konuşmak, iftira, iftira kız kardeşine iftira. Bey anasını be. Bu mesele çok uzun gider. Bu kadarla arifler anlar meseleyi. Tamam mı? Allah'a emanet.